Geçen cuma bir yerde namaz kıldım. Tabii de arkada kıldım. E, hoca ben de sen de namaz kılarken el alemi mi gözetledin demeyin tabii şimdi. Ben o arada oturuyordum yani. Tesbih okuyorum e, cumadan sonra. Okurken bakıyorum. Allah Allah. Pat, küt. Bir kılmaları gör. Ne oldu ya? İki rekat kılamazdım. Herif sünneti kıldı, zuhur ahiri kıldı, vakti sünnetini kıldı, çıktı gitti. Ama bütün cami öyle kardeşim. Yavaş kılan birkaç tane var, o da dede yani, kılamıyor hızlı. Şey bozuldu, lastikiyet bozuldu biliyor musun? Çekmiyor. O da böyle zor iniyor kalkıyor. O da şey gibi olsa gençler gibi zıpkın gibi gidecek. Bir hadis-i şerifte tavuk tane toplar gibi diyor. Karga leşi eşer gibi diyor. Karga leşi eşerken gagalıyor ya böyle. Aynı ya, namazı aynı kılıyor. Böyle kılıyorlar böyle. Allah Allah. Rükûa kalkmadan küt iniyor aşağı. Namaz gitmiş kardeşim. Kabul etmez Mevla ya.